Merhaba, ben Melik Duyar. 7 kademeli Mega Aktif Okuma Eğitim Modeli'nin birinci adımına hoş geldiniz. Önce çoklu duyusal eğitim hakkında konuşacağız. Mega Aktif Okuma veya diğer adıyla Nöro Aktif Okuma Eğitim Modelindeki çoklu duyusal eğitim, tam olarak düşündüğünüz geleneksel eğitim gibi değildir. Önce konuya girelim. Çoklu duyusal öğretim ne anlama geliyor? En temel düzeyde bu aynı anda birden fazla duyu kullandığınız anlamına geliyor. Bunu öğrenme açısından düşündüğümüzde bir görsel düşünüyoruz. Bu, yazılarla görsel arasında bağlayıcı oluyor. Ayrıca kelime bilgisi verilirken olabildiğince görsel ilişkiler kullanıyoruz. İşitsellik ses bilgisini ve dil işlemenin bir kısmını işin içine çekiyor. Dokunsallık, elde ettiğimiz ince ayar hareketin ta kendisidir. Prozodik okuma çalışmalarındaki ağız, dil, diş, damak ve gırtlak hareketlerinin hissedilmesi bu kapsamdadır. Ve sonra kinestetiklik geliyor. Bu daha büyük motor hareketlerin kapsanmasını içeriyor. Başlangıçta geleneksel çoklu duyusal eğitimin, bahçede veya deniz kenarında kumsalda, kumları hissettiğimiz farklı bir ortamda ders yapmak gibi farklı şeyleri ortama dahil etmemiz gerektiği anlamına geldiği düşünülmüştür. Bu, kesinlikle size kısmen yardımcı olabilir ve öğrencileriniz için etkileşim yaratabilir. Örneğin bitkilerin anatomisiyle ilgili bir dersi, bitkilerin bulunduğu bir bahçede uygulamalı olarak işlemek, o konuya çoklu duyusal etki katabilir. Yine kimyasal bir denklemin sonucunu laboratuvarda deney yaparak görmek çoklu duyusal bir öğrenmedir. Ancak iş akıcı okuma ve okuduğunu anlamaya gelince, bunların okumanın kutsal üçgeni kapsamına ne etkisi olabilir ki? Çoklu duyusallığın, okuma üçgeniyle ilişkili olan okuma ve okuduğunu anlama eğitimimize etkili bir şekilde dahil edebileceğimiz bir şeyler aradık. Öğrendiğimiz şey şuydu. Araştırmaların çoklu duyusal eğitimi desteklediğini, ancak bunun aynı anda birden fazla duyuyu aktif olarak akıcı okuma ve anlama sürecine dahil ettiği bir eğitimi desteklediğini anladık. Araştırmalar çoklu duyusal öğretimi destekliyor. Ancak bu, ilgili öğrenmeye aynı anda birden fazla duyunun çekilmesi anlamına geliyor. Peki, bir şeyi aynı anda nerede görebilir ve duyabiliriz? Bu bilgiyi duyarken ve görürken bir yandan da nerede motor hareket bağlantısı kurabiliriz? İşte bunların hepsi beyinde birleşiyor. Çoklu duyusal öğrenme aynı bilgiyle çoklu ağlar kurmamızı sağlayarak beyindeki ilgili nöral ağları güçlendiriyor.
Okuma, yazma ve anlama kutsal üçgenini düşünürsek, çoklu duyusal öğrenme ile beynin farklı bölgelerinde birden çok nokta arasında bağlantılar oluşturmaya yardımcı oluyoruz. Bu aynı zamanda farklı öğrenme stillerine sahip öğrencileri de destekliyor. Ayrıca öğrenciler için ekstra motivasyon ve katılım sağlıyor. Öğrencilere yeni bir kelime öğretirken çoklu duyusal bir öğrenmenin nasıl olacağını örnek olarak verebiliriz. Kelimenin yazılışını görürken kelimeyi yüksek sesle söyleyebiliriz. Ayrıca dokunsallık ve işitsellik olarak kelimenin yazılmasını ve yazarken yüksek sesle tekrarını öğrencilerden isteyebiliriz. Örneğin kelimenin yazılışında bulunan P ve B seslerinin arasında ağız hareketleri açısından ne fark olduğunu hissetmelerini isteyebiliriz. Harfleri ve ağız hareketlerini sembolize eden dokunsal işaretler kullanabiliriz. Kelimedeki hece bilgisini öğretirken, kelimedeki hece sayısı ile sesli harfler arasındaki ilişkiyi görmeleri için renkleri araç olarak kullanabiliriz. Anlam açıklamasını motor hareketlerle destekleyebiliriz. Kelimenin anlamını sembolize eden resimler gösterebiliriz. Ayrıca aynı anda verilen örnek cümleler bağlamında hayali olarak görselleştirme ve senaryolaştırma da sağlayabiliriz. Araştırmalar okuduğunu anlamada böyle bir çoklu duyusal öğrenmeyi destekliyor. Böyle bir süreçte aynı bilgiyle ilgili birden çok duyuyu öğrenmeye dahil ediyoruz. Böylece birden çok nöral ağların da aynı anda beyinde birbirine bağlanmasını sağlıyoruz. Evet, çoklu duyusal öğretim adımının sonuna geldik. İkinci adımda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.